Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Deniz'in evindeyim. Ona kışkırtma çekeceğiz. Kamera, kamerayı ben bir yere saklayacağım. Hadi o zaman görüşürüz. Şimdi tuvalete gideceğim. Uy. Allah. Arkadaşlar dediğim gibi Deniz'e kışkırtma çekeceğiz. Arkadaşlar buraya koyuyorum. Koydum. Benim var burası artık çok kötü oluyor.
Furkan bunları geri götürecek mi?
O kadar kötü oynuyorsun ki. Yani sapsarı oğlum bile geçemezsin. Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Hatta
Sınav kağıtlarını geri götürecek mi?
çok kötü oynuyorum.
Çınar koşma, altta hastamız var bizim bak.
Tamam. Arkadaşlar.
Çınar.
Gel ben tam, tam kışkırtma çekiyorum.
Çınar koşma Çınar.
Arkadaşlar. Ay. Uh. Arkadaşlar. Çok korktuk. <laughs> Dur. Video ne söylemek istiyorsun? Like atsınlar mı? Atmasınlar. Atsınlar arkadaşlar. Video sizden Deniz'in üzüldüğü kadar bir like istiyorum. Herkese görüşürüz. Bir dahaki video için bay bay.